Uzun saçı sevmiyorum ya.
Saç kesilir ama bak şimdi Batuhan mesela demişti ben saçımı kestiririm
Söylerim yani.
Ben bayılırım.
yani.
Ya kesmeden konuş gelmesinler yani.
Mesela Ali, deme, Ali demedi yani ben saçımı kestim.
kesmeden... Tamam da saçını kesmeden demesin ki ben Ayça için, Ayça senin için bunu yaparım değil. Yap. Ondan sonra konuş. Yaparım demek de lafla peynir gemisi yürümüyor arkadaşlar.
Aynen.
Ama Batuhan birinci sınavı geçti. Biz seninle ne konuşmuştuk?
Gala olayını geçti Batuhan.
Level
Gala olayında geçti Batuhan.
Bir tık gitti. Yani bir tık üstte Batu.
Günaydınlar.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Ben de senden bahsediyordum.
Toprağım günaydın.
Günaydın.
Normalde gelirdi dedim. Elim ıslak ama hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olasın. Öyle mi geçiyorum?
Ee, bahçedeler, evet.
Okey. Afiyet olsun, merhabalar.
Merhaba, günaydın.
Merhaba.
Bu sizin efendim.
Ay, kim yolladı?
Eserden.
Aa, hoş geldin. Melis oraya otursun.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gel, gel, hoş gel. Teşekkür ederim. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ali otursun diye kalkmıştım.
Merhaba.
Ay ne kadar nazik bir beyefendi.
Mersi.
Yine kolumuz koptu <laughs> ama olsun.
Ya kusura bakmayın, çok mu sıkıyorum?
Biraz Biz daha narin insanlarız.
Erkeklerin elini sıka sıka olmuştur ondan.
Biraz artık yavaş sıkıyoruz elleri, hmm, tamam mı Ali?
Tamam. Siz beni uyarın. İlk önce yavaş diye beni söylesin.
Ee Ali? O gün benim moralim bozuktu dün.
Evet çok bozuktu. Ee, seni öyle görünce ben de üzüldüm açıkçası.
Evet.
Ama bir yaşanmışlık var, normal seni öyle görmek.
Evet ama tabii ki de hayat devam ediyor ve şimdi seni sıkıştırma zamanı geldi.
Doğru söylüyorsun. Uuu, çok iyi.
Ne içersin Ali?
Çok güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Ne yersin, ne içersin?
Ee, ben bir şey almayayım, kahvaltımı yaptım.
Kahve?
Kahve alırım.
Filtre? Türk?
Türk alayım.
Tamam. Ben de yapayım bari.
Oo süper.
Mehtap yapsın o zaman Türk kahvesi.
ederim.
Daha evvel
Çünkü e,
Su getirsene bana da gelirken.
Onu da alayım mı?
Perver.
Çek de
Misafirperver.
Al tatlım. Su da getir bana.
Biz de dedikodu yapıyoruz.
Getireyim de siz de oturun bari.
Aşk nasıl bir şey abi?
Yaşadıkların.
Kimse bilmiyor bence.
Hı?
Acıtan bu oluyor.
Nasıl bir şey? Böyle...
Güvendiğin dakikalar. Günler.
Dilin mi tutuluyor böyle?
Ben anlatayım mı sana hemen?
Konuşamıyor musun? Anlat
Gördüğünde böyle için kıpır kıpır oluyor. Böyle bir heyecan basıyor. Böyle konuşamıyorsun, için sıkışıyor. Böyle değişik bir yani her her herkesten farklı bir tat veriyor sana. O zaman anlıyorsun böyle.
Çayın şekeriyle şekerin çayı karışıyor yani.
bütün kızlardan, bütün Erkeklerden. Onu, onu, onu yaş- yaşadığın zaman anlıyorsun yani.
Korktuğum şey başıma mı geliyor diyorum
Buyurun.
Bence sen Mehtap'la daha çok ilgileniyorsun. Ama Mehtap'ın bir ilişkisi olduğu için saygı duyduğun için buna geldin ve Ayça ile ilgileniyorum dedin. Yanlış mı doğru mu?
Yanlış.
Peki.
Peki.
Ee, İlk geldiğimde de söyledim arkadaşlar.
İçimize öyle doğdu o zaman.
Ben kesin ve kesin ilk etapta Ayça. Hani olur da bir alternatif olur. Hani e, Ayça e, Batu'yu tercih ederse ilgilenebileceğim aday da Mehtap'tır dedim.
Ama hiçbir kadın alternatif olamaz.
Alternatif derken yanlış anlama. Yani e, sonuç itibariyle senin ilişkin var ama on iki saat sonra bitiyor. Biliyorsun. E, başka ilişki de kurabiliyorsun. Sonuç itibariyle burası böyle bir platform.
Belki de kurmuyorumdur, bekliyorumdur, geri alıyorumdur. Nereden biliyorsun Ali?
Olabilir. Senden her şeyi beklerim Melis.
Bence de bekle.
Olabilir.
Ve sakın beni karşına alma.
Ah asla asla. Hiçbir kadını karşıma almam. Yanınızda olurum öyle söyleyeyim. Karşına aldığım gibi mi durdum?
E birazcık aldın şu an.
Şimdiden özür dilerim o zaman. Çünkü seni karşıma almak istemem.
Ay çok kibar ya.
Sağ ol.
İyi o zaman.
Ne haber Ayça?
İyi. Sen de.
Gülünce gamzelerin çıkıyor ya, bayılıyorum.
Semih ne yapıyor?
Semih ne yapıyor? Bir ara bir uğraman gerekiyor. Ne yaptığını kendin bir bak.
Ayça'yı görünce heyecan bastı değil mi?
Çatal çatal.
Heh. İşte idare et beni. Kusura bakma. Konuşamıyorum diyorum ya.
Ayça gece...
Saçların bu arada çok güzel olmuş. Ee, açık ben daha çok beğeniyorum.
Teşekkür ederim.
Ölünce gamzelerine göm beni Ayça'm.
Baştan söyleyeyim. Dillerime tercüman.
Cansel ya.
Gözleri, Ayça gözleri çok güzel değil mi?
Cansel eski kamyoncu.
Evet, gözleri
Cansel içine bir romantik kaçmış.
çok güzel.
Var ya öyle bir söz.
Hmm.
Ayça'nın gamzelerine çok takılıyorlar. Ben de onu söyleyeyim dedim. Düşüncelerine tercüman oldum değil mi Ali'cim?
Kesinlikle.
Neyse benim biraz içeride işim var.
Hmm.
Ne yapacaksın kızım?
Siz...
Sınav bitti.
Görüşürüz.
Geçti mi kanka?
Bye.
Mersi, teşekkür ederim. Sizin işleriniz var mı yoksa ben Ayça Hanım'ı e, şöyle e, kenara davet edebilirim.
Ha, tabii ki. Ha.
Bunu demeye çalışıyorum ama anlayan anladı.
Neyse ben şuradan bir kek alayım da.
Ay, elime diken battı.
Gülü seven dikenine katlanır derler.
Hmm.
Kendinize dikkat edin arkadaşlar.
Kek ye Ali.
Kek yiyin,
Onlar da yiyin boşa
Mersi, teşekkür ederim.
birbirinizi yemeyin.
gitmesin.
Tatlı yiyin, tatlı konuşun. Ayça'cığım öpüyorum.
Kesinlikle haklısın. Biraz heyecanımı
Gözleri güzel.
Ben de öpüyorum aşkım.
alsın diye şuradan şöyle bir...
Ye güzel Melis'in annesi yapmış.
Hmm, eline sağlık.
Bol bol sohbet edin.
<laughs> Ya Zal ya. Evet.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim. Aslında sana sormak istediğim birkaç şey var.
Tabii ki.
Ee, sonuç itibariyle Batu benden bir hafta önce girdiği için e, ben o bölümü izleyemedim işim dolayısıyla. Batu ile ilgili düşüncelerini merak ediyorum.
Batu'yla ilgili bir düşüncem yok. Bunu söyledim. Ee, ona yeşil ışık yakmadım. Tamam Batu olur demedim. Yengesi geldi, ailesiyle tanıştım. Müthiş bir ailesi var. Çok sevdim. Hatta dedim ki yengesi bir tık dedim böyle meyillendim falan. Top güldük müldük. Ben Batu'yu bu hafta bir denedim. O testten geçti bu galada. Yani ne sen fazlasın ne o fazla benim için.
Hı.
Aynısınız. Dediğin gibi iyi olan kazansın.
Oo.
Görelim bakalım kim daha çok istiyor.
Güzel. Tabii ki senin dediğin olacak sonuç itibariyle de. Ee, benimle ilgili izlenimlerin nelerdir?
Ee, şöyle...
Ne düşünüyorsun? İlk baktığında ne gördün?
<laughs> Şey dedim ben, çok enerjik dedim. İlk geldiğinde, galada girdiğinde. <laughs> Ya açıkçası beğenmedim. Neden? Ben çünkü sarışın sevmiyorum.
Hı hı. Okey.
Ama konuştum konuştum böyle şey, enerjiksin böyle, neşelisin.
İnan bana bu benim yarım. Daha konuşamadım. Yani bak diyorum ya, çatallı çıkıyor sesi falan daha.
Tankut gibisin. Bizim Tankut bak ben ona taparım yani o derece çok severim Tankut'u.
Keşke onun kadar düzgün konuşabilsem.
Abim gibidir.
Buradan saygılar.
Ya müthiş bir insan. Onun gibisin böyle eğlenceli mi eğlenceli gibi görünüyorsun. Bak göreceğiz. Daha bismillah bir.
Kesinlikle. Ee, niyetimiz belli ikimizin de. Ona da dedik iyi olan kazansın. Ama dedim ki ben daha iyiyim. Batu. Yani ben daha iyiyim dedim.
Batu mu dedi bunu ben daha iyiyim diye? Ha sen dedin. Ha, o,
Aynen şu an ben sana söylüyorum. Batu duyacak zaten bunu.
ha.
Ona da söyleyeyim buradan. Ben daha iyiyim. Ben kendime daha çok güveniyorum.
Neden?
Neden?
Neden bu güven?
Ee, hem enerjimden dolayı e, Batu biraz daha şey, maço.
Enerjinden dolayı değil mi?
Maço seviyorsan okey olabilir. Yani onun bir e, külhan beyliği desem biraz a, şey mi kaçar?
Ben maço çok severim.
Biraz daha bir... Yani ben, ama ben hiç maço değilim.
Ama ben öyle maço maço o kadar sert maço ı-ı.
Bak baştan söyleyeyim. Ha. Yani öyle maço değilim.
Öyle.
Hiç doğamda yoktur. Ee, çok kıskanç bir erkek değilim. Ee, çok kıskanma şeyim yoktur. Bu da benim, nasıl söyleyeyim sana?
Ama kıskanmayan erkek sevmiyordur yani.
Hayır, çok kıskanç değilim. Böyle aşırı kıskanç vardır ya, bunu giyemezsin, bunu yapamazsın. Ben değilim abi. Ben, ben de böyle bir şey yoktur kesinlikle. Yakışıyorsa, kaldırabiliyorsa o kadın her şeyi giysin.
En çok neye sinirlenirsin?
Oo güzel. En çok neye sinirlenirim? Ya inanır mısın ben çok agresif biri de değilimdir. Ya neye sinirlendiğimi bile işte evet.
Yakışmaz zaten senin şu ne agresiflik.
Yani e, neye sinirlendiğimi bile bilmiyorum.
Ama şöyle bir şey var, herhalde sinirlen bir kere sinirlenirsin, tam sinirlenirsin herhalde.
Çok iyi. Yani ama benim parlamam beş dakika maksimumdur.
Benim.
Sonra derim ki ben neden böyle bir şey yaptım derim.
Aynı.
Sorgularım.
Aynen.
Kesin sorgularım ya.
Saman alevi gibi.
Hı, aynen öyle. Sonra dedim ya Murat abi zaten ilk görüşmemizde e, sözünü kesmişim. Ama sonradan kendi kendime dedim ki sen neden böyle bir şey yaptın diye. Yani oluyor benim öyle.
Peki var mı evde sevdiğin damat adayları? Çok iyi anlaşabildiğin, elektriğin tuttu, uyuştu.
Evde sevdiğim, elektriğim tuttu şöyle, kendimi yakın hissettiğim, sağ olsun arkadaşlar bayağı sıcakkanlı karşıladılar beni. Ee, Batu e, senden kaynaklanarak biraz tabii araya mesafe koymak istiyor doğal olarak.
İyilerdir. Tabii bir koyalım biraz.
Ama diğer hele Eser olmak üzere, çünkü yani orada kime benziyorsun desen Tankut ve Eser karışımıyımdır ben. Gene Eser buradan benimle dalga geçecek, karışım nasıl oluyor diye, ama ben tekrar söyleyeyim. Yani enerjim iki senede çok yakın ama aynen yani enerjim ikisine çok yakın.
Eser ve Tankut iyi anlaştı.
Ee, Emre, Adnan çok beyefendi adamlar. Bayağı iyi karşıladılar.
Adnan candır.
Aynen öyle. Yani e, bu kadar sıcak beklemiyordum açıkçası ama benim için çok iyi oldu.
Sen neden sinirlenirsin? Ne hoşuna gitmez?
Hiç bilmiyorum.
Hmm. Şimdi ben Mehtap'ı...
Ben her şeye sinirlenebilirim. Bir anda hiç belli olmaz.
Tamam ben şimdi... Şimdi ben şimdi burayı Mehtap'ı davet etsem, Mehtap'la konuşsam sinirlenir misin?
Hayır, sinirlenmem. Hayır. Hayır. Niye sinirleneceğim?
Hmm. Tamam, şu arada daha bir şey yok diyorsun. Ama bir tepki koyarsın bence.
Hayır, koymam.
Çünkü bana aday geldin diyorsun, ikili oynuyorsun dersin.
Hayır. Evet, bunu söylemek hakkım ama yani.
Dersin. Dersin. Yani ama sinirlenirsin o zaman ama.
İstediğine gidebilirsin yani. Ben kimseyi tutmuyorum zorla.
Sinirlenebilirsin ama işte.
Gidene yollar otoban diyorlar bizim kızlar, biliyor musun?
Kesinlikle. Ya ben e, gitmek isteseydim ilk Mehtap'ı çağırırdım zaten. Mehtap'a aday gelirdim. Benim ilk önceki adayım kesinlikle sensin. Sen beni beğenmezsen alternatif olarak düşündüğüm aday dedim, Mehtap dedim. Sıkıldın mı?
Hayır.
Yukarılara baktığına göre sıkıldın. Seni çok sıkmak da istemiyorum. İstersen arkadaşların yanında geçebiliriz. Yani bir ilk, ilk etaptan seni sıkmak istemiyorum.
Hadi geçelim.
O enerjimiz kaybolsun da istemiyorum.
Tamam, hadi gel geçelim.
Buyurun.
Olur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.